Sayın basın mensupları, 2003 yılından bugüne ülkemizin tek epilepsi hasta derneği olarak epilepsilere eğitsel, sosyal, psikolojik, hukuki olarak elimizden geldiği kadar destek vermeye çalıştık. Bugün de Dünya Beyin Günü nedeniyle halkımızı bilgilendirmek, sesimizi duyurmak ve duyurulmak için siz basın mensuplarına seslenmekteyiz. İntiharlarda dünyada ve ülkemizde birinci sırada, işsizlikte de ülkemizde birinci sırada olan epilepsililer, dünyada engel derecesi saptanamayan tek hastalık ile ne engelli ne de engelsiz kategorisine giriyorlar. Toplumsal bilincin yeterince gelişmemesinden dolayı epilepsililerin işe giriş, evlilik, okul hayatı, sportif, sanatsal, sosyal faaliyetlere katılımda bulunma gibi birçok alanda halkın çekimser yaklaşmasına tanık olabiliyoruz. Ağaç yaşken eğilir diyerek Milli Eğitim Bakanlığı'na Eğitimcinin Eğitimi projesini, diğer tarafa da İçişleri Bakanlığı Sivil Toplum Genel Müdürlüğü ile Engelsiz Engelliler projemizi istihdam projesi olarak sunduk, cevap bekliyoruz. 2017 yılında Türk Epilepsi ile Savaş Derneği'nin hazırladığı, bizim bakanlıklarda çalışmalarını takip ettiğimiz, Cumhuriyet tarihinde ilk kez epilepsilileri kapsayan mevzuat olarak nöbetleri biten ve ilaç kullanan epilepsilere ehliyetle ilgili yönetmelik ve ilk kez epilepsi klinik protokolü gerçekleşti. Önümüzdeki ay Sağlık Bakanlığı ile engel derecesi saptanamayan tek hastalık olan epilepsililer için engel derecesinin saptanması konusunda yönetmelik tasarı önerimizi tekrar bakanlığa taşıyacağız. İlk kez bir sponsor ile, ilk kez belediye desteğiyle ilerleyen derneğimiz hem farkındalık videosu hem de gala ile 2022 yılını taçlandırdı. Senelerce nörolog, psikolog, psikiyatrist ve avukatla verilen epilepsi farkındalık eğitimleri bu yıl sanatla anlatarak ayrıca destekleyeceğiz. Epilepsiyi kabullenen kişilerin büyüyen güç birliği, bilinçlenen halkımızla daha iyiye gideceğine inancımız tamdır. Güzel yarınların olmasını diliyor, tüm halkımızı ve basın mensuplarımıza saygıyla selamlıyoruz.